Galatasaray Atletico Madrid. Icardi geldi. İlk 11'de oynayacak. Pardon, Osimhen geldi. Maçta oynayacak. <clears throat> Maçı kim maç nasıl biter? Galatasaray alır. Galatasaray yener. Beraberlik. Maç nasıl biter arkadaşlar sizce? Atletico Madrid mi kazanır? Galatasaray mı yoksa beraberlikle mi biter? Haydi arkadaşlar. Cevaplarınızı bekliyorum. Ankete katılıp yorumlarda da belirtebilirsiniz. Yarınki maç kaç kaç biter sizce? Var mı bir cevap olan? Osimhen geldi. İlk 11'de oynayacak.
Şu anlık 5 oy kullandık. Galatasaray yener. Casur hoş geldin. Aleykümselam. Kardeşim kanala abone olup yayını beğenirsen sevinirim. Daha büyük kitlelere ulaşmamız için. Sence nasıl biter maç? Berabere mi biter? Maç yarın kardeşim. Maç yarın. Fransa'dan merhaba. Delulu Delilu. Aleykümselam. Ben de Fransa'danım kardeşim. Hangi bölgedensin? Sence maç nasıl biter? Delo. Merhaba Enes kardeşim, hoş geldin. Görüşleriniz neler arkadaşlar? Maç kaç kaç biter sizce? Maç yarın Galatasaray'ın stadında oynanacak. Osimhen geldi, Osimhen amcam. İlk 11'de oynayacak normalde. Okan Buruk Torreira bugün açıklama yaptı zaten. Abi beraberlik ağır basıyor. 2-2 bekliyorum. Kardeşim yenilmektense beraberlik ben de tercihim de yenerse süper olur zaten ya. Yenerse süper olur da beraberlik de kötü bir şey değil yani. Yenilirse Galatasaray'ın işi zora girer ama. İnşallah yener. İnşallah kardeşim. Emre hoş geldin kardeşim. Osimhen oynayacak normalde kardeşim. Bayram Karadağ normalde oynayacak. Arkadaşlar yayını beğenip kanala abone olursanız daha büyük kitlelere ulaşmamız için. Osimhen normalde oynayacak arkadaşlar. Oynamasını bekliyoruz yani. Ama problem Atletico Madrid'in de kazanması lazım ilk 8'e girmesi için yani. Bayağı bastıracaklar bence. Çünkü puan ihtiyaçları var. Yani kolay bir maç beklemiyor Galatasaray. <clears throat> Bayağı iddialı bir maç olacak.
Abi hangi takımlısın? Kardeşim spor haberi sunuyoruz ya. Pek takım tutmayla pek alakamız yok bizim ya. Şampiyonlar Ligi olunca bütün Türk takımları bizim takımımız. Kanalımıza abone olup yayını beğenirsiniz kardeşim. Büyük kitlelere ulaşmamız için. Maç nasıl biter diyoruz arkadaşlar. Galatasaray yener mi? Beraberlikle mi sonuçlanır? Atletico Madrid mi yener? Görüşlerinizi yorumlarda da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bastıralım kardeşler. Beğenelim, abone olalım. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Tartışalım. Sizce maç kaç kaç biter? Golleri kimler atar? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Eyvallah Bayram Karadağ kardeşim. 3-1 yener. İnşallah kardeşim, bizim temennimiz de o da. Yensin de 3-1 olsun, 1-0 olsun, bizim olsun kardeşim. Ülke takımı yani ya. <clears throat> Golleri kimler atar? Delu. Sence 3-1 biter dedin ya. Icardi kesin oynuyor arkadaşlar. Kesin oynuyor da 90 dakikayı tamamlar mı onu bilmiyorum yani. Ne de olsa yorgun geldi yani. 2-1 yener. Bayram golleri kimler atar sence? Var mı be beklentin? Arkadaşlar yayını beğenirseniz sevinirim. Yukarıdan beğeni tuşuna basarsanız daha büyük kitlelere ulaşmamız için. Osimhen Sane. Osimhen'den ben de gol bekliyorum arkadaşlar. Osimhen bu maç için çok özel hazırlandı. Çok motive yani. İzmir Daramcık köyünden selamlar abim. Sana da selamlar Daramcık köyünden. <laughs> Osimhen, Sane, Torreira. Olabilir kardeşim. Torreira bugün zaten Okan Buruk'la basın toplantısında çıktı. Gidiyor musun sorularını cevapladı. Ben buradayım diyor adam ya. Bir yere gittiğim yok diyor. Maç ne zaman? Maç yarın Mert kardeşim. Hoş geldin. Arkadaşlar yayını beğenip kanala bulursanız daha büyük kitlelere ulaşmamız için. Charlotte 3 gol atar. <laughs> Charlotte da bugün açıklama kısmında o da açıklama yaptı.
Aleykümselam Asaf. Hoş geldin kardeşim. Madrid 5 atar. Vallahi Madrid'in gerçekten puana ihtiyacı var arkadaşlar. İlk 8'e girmesi için yani kolay bir maç olmayacak. Galatasaray gerçekten kolay bir maç beklemiyor. Arkadaşlar yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Kanala abone olup yayını beğenirseniz daha büyük kitlere ulaşmamız için arkadaşlar. Sizce maç kaç kaç biter arkadaşlar? Galatasaray mı kazanır, Atletico Madrid mi, yoksa beraberlikle mi sonuçlanır? Abi ben çok heyecanlıyım. Gerçekten büyük büyük bir heyecanlı maç bizi bekliyor kardeşim. Bayram. <coughs> Yukarıdan beğeni tuşuna basarsanız arkadaşlar daha büyük kitlelere ulaşalım. Kanala abone olursanız sevinirim. Madrid 5 atar, Okan gider. Vallahi dediğim gibi işte Madrid'in de puana çok ihtiyacı var. Galatasaray'ın çok sıkı bir maç olacak yani. Osimhen mi Charlotte mu? Dur bakalım hangisi daha istekli arzulu oynayacak. İki büyük forvet karşı karşıya. Haydi bastıralım kardeşler. Beğenelim, abone olalım, görüşlerimizi belirtelim. Galatasaray mı yener, Atletico Madrid mi? Yoksa beraberlikle mi sonuçlanır? Haydi arkadaşlar. Galatasaray kazanır daha iyi çünkü Galatasaray 18 puan. <clears throat> Sen niye üyelik yok, süper chat yok? Kardeşim üyeliğimiz var da daha kanalımız yeni. Süper chatimiz maalesef daha yok. <clears throat> Beğenip kanala abone olursanız kardeşim daha büyük kitlelere ulaşmamız için. Osimhen doğum gününde döndü mü? Döndü vallahi kardeşim, bu maç için çok istekli Osimhen. Varını yoğunu verecek yani bence. Osimhen'siz kötü gidiyordu Galatasaray'ın, gelmesi iyi oldu yani. Icardi'ye 1 sana 2. Parkala anlamadım. Icardi'ye 1 sana 1-2 derken abi beğenmişsin. Beğendim de abone olmuşum. Eyvallah kardeşim, Bayram kardeşim. Ligde fark bir şampiyon Fener Cincon kim ya? Evet, fark bir indi kardeşim yani. <clears throat> Fener iyi gidiyor bu durumda. Galatasaray biraz gerilemede yani. Ligin ikinci yarısı bizi heyecanlı bir lig bekliyor yani. Fark da bir puana düştü. Arkadan da Trabzonspor geliyor yani. Fener'le 3 puan, Galatasaray'la 4 puan var arasında.
Böyle giderse ligin ikinci yarısı çok heyecanlı olacak yani. Abi sence kim alır maçı? Kardeşim bana göre beraberlik gibi daha yakın geliyor da çünkü ikisinin de puana çok ihtiyacı var. Bana beraberlik daha yakın bir sonuç geliyor yani. <clears throat> Yenilmektense berabere kalmak daha iyi yani ya. Benim tercihim böyle. Arkadaşlar yayını beğenirseniz daha büyük kitlelere ulaşmamız için kanala abone olalım arkadaşlar. Sizlerle varız, sizlerleyiz burada arkadaşlar. Fenerbahçe ancak rüyasında görür şampiyonluğu. Vallahi bilmiyorum Bayram Karadağ. Arada puan farkı 1'e düştü yani. <clears throat> Çekişmeli bir lig bizi bekliyor ikinci yarı. Bence böyle gider. Galatasaray Fenerbahçe ikinci oynanacak maçta şampiyonluk orada belli olur yani. Transfer yapacak mı abi GS? Kardeşim Napoli'nin o Hollandalı oyuncusuyla ilgileniyor ama bu maça bağlı ya. Biraz transferler bu maça bağlı. Şampiyonlar Ligi'ne devam ederse strateji farklı. Devam etmezse pek transfer yapmayı düşünmüyorlar. Osimhen olmadan GS bir şey değil. Evet, biraz öyle gözüktü yani çünkü <clears throat> Osimhen yokken biraz bayağı sıkıntı çekti Galatasaray. Neredeyse Osimhen'i Galatasaray'ın %50'si yani. Obez Icardi bakarlar öyle. Yani Icardi kusura bakmayın da yoklar oynadı ya. Fizik durumu çok kötü ya. Fizik durumu olmayınca Icardi gerçekten çekilmiyor. Bitiriciliği bile gitmiş yani ya. Önüne gelen geçen maçta Gaziantep'te iki %100'lük pozisyonu kaçırdı yani. Abi Beşiktaş hakkında bilgi verir misin transfer? Kardeşim Beşiktaş bir kaleci bir de stoperle ilgileniyor şu an. <clears throat> Beşiktaş'ın ilk önce transfer yapmak istediği yer kaleci ve stoper. Kaleci transfer edilecek ilk önce bence ama kiralık yani. <clears throat> Dün Beşiktaş yayını yapmıştık. Beşiktaş'ta transferler <clears throat> sezon sonuna bırakılmalı diye bir karar alındı yani. Abi Gaziantep'te Barış kırmızı görmeliydi. Vallahi bilmiyorum kardeşim. Kimi hakemler kırmızı, kimi hakemler hakem yorumcular kırmızı değil diyor yani.
Arkadaşlar beğen tuşuna basarsanız çok rica ederim ya. Daha büyük kitlere ulaşmamız için. Kanala abone olup yayını beğenirseniz yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yarınki maçla ilgili. Maç nasıl biter diyoruz arkadaşlar. Galatasaray yener, beraberlikle biter. Atletico Madrid yener. Abi Galatasaray nereye transfer yapılıyor? Kanat transferi kardeşim. Orta saha ve kanat düşünüyor Bayram. <coughs> Singo dönseydi yani biraz Galatasaray'ın eli rahatlayacaktı ama yaklaşık yani 2 aydır yok yani ya. Bu nasıl bir sakatlıkmış çözemedim bu Singo'nun. Adam 30 milyon euro bedelle geldi. Bir kayboldu, bir daha gözükmedi ya. Mesela bu maçta çok ihtiyaç olabilirdi yani o Singo'ya. Öyle kardeşler. Şu yukarıdan beğen tuşuna basarsanız arkadaşlar 4'te kaldık. Daha büyük kitlere ulaşmamız için kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Abi hangi takımlısın? Kardeşim bütün takımlar bizim ya. Avrupa'da olunca bütün takımlar bizim. Ülke puanı kardeşim. Mert Oğuz sen Fenerbahçeli gibi gözüküyorsun ya. Tahmin ettiğim gibi doğru mu? Sen hangi takımlısın Mert Oğuz? Doğru bilmişim bak. Abi Süper Lig hangi takımı tutuyorsun? Kardeşim onu belirtirsek pek doğru olmaz ya. Burada görüşlerimizi yansıtıyoruz yani yanlış anlaşılma durumumuz olabilir yani. Abi Abraham gidiyor mu? Abraham'ı isteyen iki takım var kardeşim. Ama Beşiktaş yönetimi pek vermek istemiyor yani. Benim düşüncem verse süper olacak. Çünkü Abraham elinde patlayabilir yani Beşiktaş'ın o kadar verimli oynadığını zannetmiyorum. Arkadaşlar beğeni tuşuna basarsanız yani beğenirseniz sevinirim. Merve Uçar. Hoş geldin kardeşim.
Şu an Lokman'la Galatasaray'da görüşme aşamasında kardeşim. İkisinden birine gelecek ama Fener ama Galatasaray. Abi bu maçtan bir puan almalıyız. Bence de kardeşim, diyorum ya, beraberlik Galatasaray için en güzel sonuç. Eğer galibiyet olursa süper zaten. Abraham çok iyi değil sanki. Abraham iyi değil kardeşim ya pek. Beşiktaş'ın santraforu değil ya. İbrahimovic, Oğuz, Mert Oğuz kanala abone olursanız yayını beğenirseniz sevinirim kardeşim. Merve Uçar yayını beğenip kanala vurursanız sevinirim. Daha büyük kitlelere ulaşmamız için kanalımıza destek olursanız. El Blature süper oyuncu ya. Ah onu satın alma imkanı olsa Beşiktaş'ın. Bayram Karadağ. Abi seni çok sevdim. Eyvallah kardeşim. Gönlümüzdesiniz. Kardeşim her maç önü her maç sonu yayınlarıyla sizlerleyiz. Kanala abone olup yayını beğenirseniz her zaman buradayız arkadaşlar, sizinleyiz. Transfer haberleri, son gelişmeler. Bulur da kardeşim Beşiktaş'ın mali durumunu biliyorsun yani şu an pek parlak değil yani. Zaten geçen sezonlar açıldığı için böyle onun sıkıntısını çekiyor yani. Şu an Galatasaray Fenerbahçe ile yarışacak mali durumda pek değil Beşiktaş yani. Geçen GSFB maçında poşeti Torreira sandım. Çoğu kişi öyle sanmış kardeşim. Ben de izlerken gerçekten öyle zannettim. O poşet davası zaten Galatasaray'la taraftarın yönetimi arasını biraz açtı yani. <clears throat> Fenerbahçe çok kaliteli şeyler dağıttı yani. Galatasaray'ın poşet tarzı yağmurluk vermesi biraz skandal bir olay yarattı yani bir Galatasaray taraftarlar arasında. Beşiktaş'ım gariban. Gariban demeyelim de biraz yani Beşiktaş yönetimi pek içerisinde zengin böyle yönetim tarzında adamlar yok yani ya. Fenerbahçe ve Galatasaray'da daha fazla. Abi abone oldum, linki attım. Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar hepinizden bekliyorum. Yayını abone olup kanalı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Sizinleyiz hep. Maç sonu, maç önü, <clears throat> transfer haberleri hep buradayız arkadaşlar. Bin poşeti. <laughs> Vallahi çok çok sıkıntı yarattı o yağmurluk olayı ya Galatasaray'la taraftar arasında.
FF diyorsa Galatasaray'a yakışmadı. Osimhen'e 75 milyon veren takım poşet veriyor taraftarına. Evet kardeşim, taraftar da zaten onu çok eleştirdi yani. Fenerbahçeliler hala yağmurlu günlük hayatında kullanırken biz maçın ortasında yağmur altında esir kaldık diyor yani. O skandal büyük olay yarattı yani. Görüşleriniz neler arkadaşlar? Maç nasıl biter diyoruz. Galatasaray mı yener, beraberlikle mi sonuçlanır, Atletico Madrid mi yener? Mert Oğuz. Yok ben olmayacağım, abone olunacak kanal değil. Sen bilirsin kardeşim. Sen bilirsin. Canın nasıl istersen. Canın sağ olsun, ne diyelim. Canın sağ olsun kardeşim. Olanlardan da teşekkür ederim yani. Abi bence Atletico yener. Valla dediğim gibi kardeşim, Atletico'nun da puana ihtiyacı var yani. Kolay bir maç beklemiyor Galatasaray'ı. İlk 8'e girmesi için Galatasaray'ın da yenmesi lazım. Öyle öyle arkadaşlar. Abi bence Atletico yener. Arkadaşlar yukarıdan beğeni tuşuna basıp kanala abone olursanız daha büyük kitlelere ulaşmamız için kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Sinema diye bir gerçek var. Şaka yaptım, oldum. Eyvallah kardeşim, ol olma. Hepiniz kardeşimsiniz arkadaşlar. Üyelik yok da kardeşim, abone olursanız sadece, kanalımız yeni yani daha. Atletico ezer. Morcus. Morcus hoş geldin kardeşim. Çağdaş Kaya. Abi bence 3-1 Madrid alır. Size selam verdi. Hoş geldin kardeşim. Söylediğim gibi kardeşim, Atletico Madrid'in de puana ihtiyacı var. Yani sakin bir maç beklemiyor bizi. Yo benden senden buyuyum. Bilmiyorum kardeşim. Kardeşim misiniz, abim misiniz? Fark etmez yani. Abi olalım, kardeş olalım kardeşim. Canımız sağ olsun.
Kardeşim bayağı yaşın büyükmüş ya senin. <laughs> Öyle kardeşim işte. Benim yaşım 35 kardeşim. Büyüğüm bayağı küçüğüm var. Atletico Madrid Galatasaray maçı kaç kaç biter diyoruz arkadaşlar. Galatasaray mı yener, beraberlikle mi sonuçlanır, Atletico Madrid mi yener? Mustafa Demiroğlu Doğan. Hoş.
Baba. Biz baba aldık.